Sormayın. Pinti Panda'nın server'a girmeye çalışıyorum. Girebilirsem sanmıyorum ama. Hadi oğlum. Hadi bir seferde yakalayayım ya. Saldırmış gibi girecekler eminim. Gel lan. Favoriler. Ya hadi bir seferde de yakalayayım ya. Bir saldırıyla giriyorlar ki var ya, hayatta yakalayamam. Şu an yan ekrandan izliyorum. Dur. Abinin şeyinden bakıyor.
Hadi ya. Dalga geç abi ya. Adamlar deli gibi saldırıyor, saldırıyor, sandırıyor ne. Hala açmamış. İntipan yazayım da çıkarsa çıkar. Ay şunu da Steam'den almadım bir türlü. Epic yok neydi? Game Pass üzerinden ücretsiz oynuyorum diye. Bildin mi lan? Çağırdın mı lan? Oyun yükleniyor. Oyun yüklen. Aha ilk de girebildim. Vallahi girdim. Giremedim ki. Gene giremedim ki. Nasıl oldu lan? Oy oy. Ne olduğunu şimdi anladım. Ulan ilk defa girmeyi başardım. Gerçekten söyleyeceğim. Ya arkadaş nasıl bir internetiniz var? Uzaydan mı bağlanıyorsunuz? Hepiniz sos. Premium hesap alacağım yemin ediyorum ya.
Girmiyor arkadaş. Yanlışlıkla girdim, o da şeye tuttu. Denk geldi. Şeye gir. Zaten giremem. Hayatta izin vermezler. Ben de izlerim. Intipanda'nın neydi? Şey yapıyorum. Kaçak yayın. Dur bakayım. Kişileri nasıl izliyorduk? Ben de böyle yaparım. Abi bana telif atar. Abi oğlum. Hayatta ilk defa, ya uzun süre sonra ilk defa girmeyi başardım. O da şey oldu. İzleyici şeyine girmiş. Nasıl girdiysem. Neymiş? 3P. Ha. Dur bakayım. Şöyle bir heh. Ben de çatışma izlerim lan. Panda mavi takım mı? Kırmızı takım mı? Kırmızı değil mi lan, yanlış değil. Aynen. Oğlum böyle izlemek daha mı zevkli lan?
Onun çıktığı yere bak yuh. Yuh manyak yuh. Çık lan oradan hadi. İsimler nerede? Aa, Artimus mu? Artimus oynuyor. Artimus hangisiydi? Dur. Tuna abinin ekip kimdi başka? Adam tank olmuş. Manyak. Ah Zinki'yi izleyeyim. Zinki'nin rezillikleri. Rezil oldular Zinki. Adam ne rezil olacak baksana. Kaçıncı? Yani kimse düşmüyor. Çok iyi bir durum. Çünkü bir şans yakalarsan yakalarsın. Yakalayamazsan gitti. En başta yakalasaydım yakalamıştım. Gerisi yok artık. Unut yani gerisini. Tuna abinin ölüşü izleyelim hadi. Oradan dur nerede? Oğlum mouse'un dönüşü.
Tomamos el objetivo Dragón.
Allah aşkına biraz daha mouse'u yavaş döndürseydiniz oyun. Artemis var. Ya oğlum şu kamera hızı niye bu kadar yavaş be? Lan ne oluyor da? Ben de böyle oynarım oğlum. Bak şey içine giremiyoruz değil mi?
Çıkacağım hani gerek yok ki. Yani bir noktaya kadar o şey yapılıyor, sıkıyor bir yerde sonra. Yani şey olur. Onlarla birlikte oynuyor olurum. Konuşmasında olurum. Uzaktan izlerim, o ayrı. Ve bunun bir anlamı yok. Neye girsem bir. Oğlum şurada da hiç. Bir gün server ya. İstediğin rahat bir server yok biliyor musunuz? Hani böyle gireceğim, oynayacağım. Niye yok anlamıyorum. Ne yapsam? Tam filtre. Kadar değil. Gelişmiş bölge. Avrupa. Hah. Gir bakayım şuna. Biraz öleyim. Sanmıyorum onların server'a girebileceğim bir 20-25 dakikalık yayın olacak, vazgeçtim onu şey yapmaktan. Çünkü uğraşamam. Son şey oynayacağım. Oyunun adı neydi? Dur. O yayını kapatayım. Çünkü deli gibi saldırıyorlar. Hayatta oynayamıyorum, giremiyorum. Bulamadım lan. Tutturabilsem var ya. O gaz mı attılar ya? Kurtulamadım. Çok feci oynuyorlar oğlum. Bu nasıl bir oynama şeklidir? Rus sıhhiyeci mi oldum? Abi bismillah bir durun lan. Burada durabileyim ya.
Nos hacen retroceder.
Silah değiş. Dur. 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 Oyunu buradan değil ya. Oradan niye yapıyorum? Özelleştir. Dürbünlü.
Captura el objetivo Águila.
Sığıyıcı bir. Açmak için gereken sınıf rütbesinde değilsin. Sığıyıcıda hiç şeyim yokmuş ki benim. Silahım. Tamam. Yok şu olsun. Süngülü süngüsüz. Buradan gidelim. Hiçbir şey göremiyorum şuradan.
Nos hacen retroceder. Defiende los objetivos.
Tamam. Lan nereden geldikleri belli olmuyor ki. Bu ne? Gördüm adamı. Sanki ama.
Ya se han enviado las coordenadas del enemigo a nuestra artillería.
Açamadım. Şey ya.
Desactivamos el objetivo Águila.
Bir kere şansla tutturmaya başlıyorsan başlıyor. Yoksa çok zor benim için.
El enemigo ha armado el objetivo Águila.
Çok sekiyorum lan.
Ya se enviaron las coordenadas del enemigo a nuestra artillería.
Oğlum arkamızdan gelmeler ne alaka? Ya da neden? Ama harbiden adamlar baskı yapmış ki buraya kadar gelmiş. Kitlemişler buraya baksan.
Hemos desactivado el objetivo Águila. Ya se han enviado las coordenadas del enemigo a nuestra artillería.
Basıp gideceğim. Yıldırım teşekkürler abicim. De, ölerek mi? <laughs> O biraz düşündürdü. İyi midir ya bu? Hoş geldin bu arada, iyi seyirler. İyiyim öleyim. Adam beni tutturdu ya. Alp maskeyi takamadım. Bende sığıyıcı var da ne işe yarayacak adam? Kendini mi kurtarsın, bana mı sallasın?
Nos hacen retroceder.
Şu anda serverında oynayacaktım da.
Botín de los objetivos.
Buraya çok pis pusmuşlar. Yani direkt serverda oldu. Daha doğrusu şanssızlığım izleyici modla girmeyi başardım. Herkesten önce. Sinir oldum. Ben de burada oynuyorum. Bir 20 dakikalık falan mı? Ne kadar oynarım bilmiyorum. Şunun şey bitene kadar mı? Ha bunlar buraya kadar gelmiş zaten.
El enemigo ha armado el objetivo Águila.
Alıyorlar işte. Bir gelişi güzel gidersen ölürsün değil mi? Bence. Millet psikopat gibi oynuyor ya.
Desactivamos el objetivo Águila. El enemigo ha armado el objetivo Ballena.
Ben tam o noktada olduğumu görmüş olamazsın. Orada olduğumu görmüş olman çok saçma geliyor bana. Ne yapıyorsunuz arkadaş? Müziği şunu bunu kapatıp ses mi kasıyorsunuz paso?
El enemigo ha armado el objetivo Águila.
Abone olursun. Yıldırım teşekkürler abicim inşallah. Etrafını önerirsen biraz 1K olur mu inşallah? Yok arkadaş. Müzik iyice arttı. Kaybediyoruz. Bozgu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çıktı. Yine. Bakacağım. Öyle teşekkürler abicim tekrardan. Onun da server'ın boş olacağını sanmıyorum arkadaş. Deli gibi oynuyorlar. Saniyesinde doluyor ya. 10 kişi sırada bekliyor. He, o sıra elbet gelir. Merak etme.
Altı kaç. Yılları bağımlıyoruz diyor. Bu da 20 kişinin şeyine de girmeyeyim ya. Yok zaten. Buna da gir girebilirsen. Hı. Ben neymiş etmedim. Link ediyorsun da mesajdan sonra bir daha yazmış, ona bakayım. Ya. Takip ederseniz müthiş olur, müthiş. Yani takip önemli. Hedef 1000K, 1000K. 1K'ya ne bileyim. Ya işte buranın kötü yanı bu. Dediğini bir daha bulamıyorsun ya. Zorla arayacaksın ki bulacaksın şansa bacak da. Bir daha oynasam mı? Hadi oynayayım ya. Kitlelere girdiğim için de iyi gelir. Başka oyun oynayacağım, şey oynayacağım. Expedition 33 oynamak istiyorum. Belki onu oynarım. Belki video çekerim bilmiyorum. Belki chat'e gidelim. Buldum. Acaba şey geri mi kapattı anlamadım.
Ya gerçekten bunu bekle. Yani hani BF1 seviyorum. Oynayamasam da seviyorum da. Şu beklemeyi sevmiyorum. Onun için bu yayın küçücük bir yayın oldu. Ya Expedition 33 açacağım yayın olarak ya da büyük bir ihtimal video çekeceğim. Burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Olmadı. Bu seferlik olmadı.